Herkese merhaba. Bu videoyu izleyecek olanlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Derya. Bugün görmüş olduğunuz üzere ben her zaman olduğu gibi makyajsızım. Çünkü birkaç tane yeni ürün deneyeceğiz ve makyaj yapacağız. Hiç uzatmayacağım, hemen videoya geçeceğim ama onun öncesinde küçücük hatırlatmalarımı her zaman olduğu gibi yapacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olabilir, benden gelecek videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirimlerinizi açabilirsiniz. Hiç uzatmayalım, hemen başlayalım istiyorum ve başlıyorum. Makyaja geçmeden önce neler kullanacağım size ondan bir küçücük bahsedeyim, bir göstereyim. Ondan sonra başlayalım diyorum. Şöyle bir far paleti kullanacağım. Revolution'ın. Şöyle bir ruj kullanacağım. Um, Beaulis'in Smooth It. Smooth It, evet, Smooth It'lerinden bir tanesini kullanacağım ve bir de Deborah'nın Instant Lift isimli bir e, fondöteni kullanacağım. O zaman hadi bakalım geçelim makyaja başlayalım. Fondötenle başlayacağım tabii ki. Deborah'nın Instant Lift isimli bu fondöteni kullanacağım. İçinde Centella, Centella ya da Asiatica, bir de S P F otuz varmış. Ivory. Ivory gibi Ivory arkadaşlar. sıfır sıfır numarası. Çok heyecanlıyım bu fondöten için. Umarım iyi olur. Şimdi şöyle bir elimizin üstüne bir tıkçık alalım bakalım. Aa, geldi. Tamam, geldi. Birazcık böyle bir pompa yeter diye düşünüyorum. Öyle düşünmek istiyorum. Bakalım. Ee, çok aşırı kremsi bir yapısı yok ama e, çok böyle sıvı bir yapısı da yok. Orta halli ama akışkan görmüş olduğunuz üzere. Rengi çok güzel. Renginin bana uyacağını düşünüyorum. Umarım uyar. Şimdi bir tarafıma fondöten, aman fondöten demişim, fırça, diğer tarafıma süngerle uygulayacağım. Bakalım nasıl olacak. Bu arada çok tatlı, çok temiz bir kokusu var. Bayağı güzel. Ne olduğunu anlayamadım. Hemen şuradan başlıyorum. Yarı tarafı fırçayla uygulayacağım. Oo. Oo. Yapısına göre bayağı kapatıcı olacak gibi görünüyor şu an gözüme. Bir saniye, aynamı alacağım. Aa, iyi kapatıyor. Şu an fırçayla bayağı iyi kapatıyor ve rengi bana cuk oturmuş durumda. En çok mutlu olduğum şeylerden bir tanesi. E, son dönemlerde fondötenlerden çok şikayet ediyorum biliyorsunuz ki. Ama işte rengi olmuyor, ama işte pompası bozuluyor falan filan. Bu sefer bugün yüzümüz gülecek galiba fondötenden. Hadi bakalım. <laughs> Hemen şimdi bu tarafı da bir dağıtıyoruz. Süngerli tarafı dağıtacağız. Tabii ki buranın kapatıcılığı bir tıkçık daha azalacak diye düşünüyorum ama bakacağız bakalım. Fondötenle işimizi bitirmedik ama e, ilk uygulamayı bitirdik, öyle söyleyeyim. Şimdi ben size göstereceğim. Bu taraf fırçayla, bu taraf süngerle uygulanmış hali görmüş olduğunuz üzere. Fondötenin kapatıcılığı gerçekten çok güzelmiş. Böyle bir şey beklemiyordum ama çok sevdim. Rengini zaten çok sevdim. Rengi bana tam oldu. O yönden de hoşuma gitti. Şuraya bir uyguladım. Oksitlenme yapacak mı yapmayacak mı ona da bakacağım.
Alt ton olarak ne sarı ne pembe, nötr e, renklerde yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Burada e, uyguladığım tarafta daha kapatıcı tabii ki görünüyor. Burada süngerle daha az bir kapatıcılık sağlıyor ama renk eşitleme konusunda eğer sadece renk eşitleme isterseniz süngerle çok rahat kullanabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Çizgilere dolmazsa ben bu fondötene bayılırım. Gerçekten bayılırım. Ama şimdi ben ne yapacağım? Fırçayla tümden tekrar geçeceğim. Üstünden bir de süngerle geçeceğim. İyice bir kapatacağım bu cildi. Bir de öyle yapacağım. Ee, bir pompacık şöyle daha alıyorum. Gerçekten güzel. Güzelmiş. Beğendim. İlk izlenimde beğendim. Aynen öyle. Şimdi şöyle, bu çok gelecek aslında ama artık yapacak bir şey yok, yaptık. Kapatıcıya geçeceğim şimdi. Flormar kullanacağım. Hmm, Stay Perfect isimli kapatıcısını kullanacağım. Göz altlarımdan, göz üstlerimden, göz içlerimden biraz bununla geçeceğim. Bu arada fondötenin bitişi mat değil. Çok aşırı parlak da değil. Daha böyle saten saten biten bir fondöten. Parlıyorum hafiften ama öyle rahatsız edici bir parlama değil. Güzel, çok güzel. İnşallah oksitlenmeyiz ve çizgilere dolmayız ve rahat rahat kullanırız diyorum. İlk izlenimde şu an için çok beğendim çünkü hem yapısını hem görüntüsünü böyle kalıp gibi pul pul da görünmüyor cildimde. Gayet güzel durdu. Fırçayla hemen dağıtacağım. iki yüz numaralı Real Techniques fondöten fırçasıyla dağıtacağım. Hemen bundan da geçiyorum ve göz altlarımı kapatmaya çalışıyorum. Sabitleyeceğim birazdan tabii ki. Çünkü benim bütün kapatıcılar maalesef doluyor çizgilerime. Pastel'in Beauty Filter isimli Beauty Filter aynen isimli bu pudrasını kullanacağım. Şimdi göz altlarımdan geçeceğim. Göz altlarımı iyice oraya oturttum. Çizgilenmeden hemen bunu kullanmak istiyorum. Şöyle bir tık alıyorum. Elimin üstünde atıyorum. Elimin üstünde atmasam bile olur. Çünkü bu pudra gerçekten de yok gibi ve ip incecik bir pudra. Çok da güzel bir pudradır. Çok seviyorum. Şimdilik sadece göz altlarımdan geçeceğim. Çünkü birazdan yüzüme bir parmak dokundurmak suretiyle sabitlenip sabitlenmediğine bakmak istiyorum fondötenin. Ama biraz vakit de vermem lazım bunun için. Bilemedim şimdi ne yapacağımı. Buradan da geçtik. Tamamdır. Yine de bakacağım. Yine de bakacağım. Bir tıkçık evet transfer var. Ee, ama dediğim gibi biraz zaman vermem lazım. Kaşlarla biraz ilgilenelim. Şimdi biraz kaşlarımı dolduracağım. Wet n Wild'in bu en çok sevdiğim kaş e, kitiyle dolduracağım. Her zaman zaten bunu kullanıyorum genelde. Ya pasteli kullanıyorum ya bunu kullanıyorum. Pastelden önce yedi yirmi dört bunu kullanıyordum sadece. Hatta uyurken bile neredeyse bunu kullanacaktım. O derece çok seviyorum. Hala çok seviyorum. Şimdi tersten geleceğim.
Daha kolayıma geliyor bu ara böyle yapmak. Hemen buna da aynısını yapacağım. Buna da tersten geleceğim önce. Sonra üstünü düz olarak çıkaracağım. Bronzer'la devam edeceğim. Şimdi I Heart Revolution'ın bu Coffee Bronzer isimli e, bronzerını kullanacağım. Latte rengi bendeki. O, biraz tozutmuşuz. Fazla tozutuyor ve birazcık pigmentli bir arkadaş bu. Şöyle elimin üstüne göstermeye çalışayım size hatta rengini ama nereye sürsek bilemedim. Şuraya. Şöyle bir rengi var. Güzel bir rengi var. Kontüre çok uygun değil. Bronzer'a daha yakın bir rengi var. O yüzden bugün bronzer yapmaya çalışacağım. Aslında kontür de yapacağım yani fark etmiyor. Şimdi hafif bir fırça alayım. Ucu hafif bir fırça alayım. Şöyle bir fırça aldım elime. Bir pıt dokundurdum. Sadece bir pıt. Ve şuradaki çukurumun üstünden geliyorum. Biraz buraya da geleyim. Bu buraya da olabilir, yetebilir çünkü. Revolution'ın Blusher Reloaded isimli allıklarından Rose Kiss rengini şimdi uygulayacağım. Bir de böyle allık uygulayalım. Hafiften şöyle alıyorum fırçamı ve bırakıyorum. Bu allığın rengi gerçekten çok güzel, çok tatlı. Pigmenti de öyle. Çok sağlıklı, çok canlı. Pembiş pembiş gösteriyor insanı. Gerçekten çok güzel. Bayılıyorum bu allığa. Şöyle burnumun üstünden de geçeceğim ya. Aynen. Şuralarıma da azıcık. Aydınlatıcımızı da uygulayalım. Ondan sonra gözlere geçeceğim. Revolution'ın um, Highlighter Reloaded'larından bu sefer Just My Type isimli bu şahane aydınlatıcısını uygulayacağım. Ah, çok güzel. Gerçekten en çok sevdiklerimden bir tanesi. Hemen şöyle bırakıyorum ve bakar mısınız şunun güzelliğine? Uf, çok iyi. Bayağı çok iyi yani. Öyle böyle değil. Şöyle burnumun ucuna şuraya birazcık. Ondan sonra da her zaman olduğu gibi buralara da uygulayacağım. En sevdiğim parlatma yöntemi bu aralar. Şimdi far paletini swatchlayacağım ama önce şu e, fondötene bir bakalım istiyorum. Oksitlenmedi ama yerine oturdu. Yani bir tıkçık koyulaşıyor ama oturuyor yerine ki bu en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Hemen yanına yenisini tekrar uygu... Evet, aynen. Hemen şöyle de yapalım. Aa, çok güzel oturuyor yerine. Şu şekilde bir renge dönüşüyor. Yerine oturuyor diyelim. Evet, oksitleniyor ama cildimde çok böyle rahatsız edici bir halde de görünmüyor. Ama baktığınız zaman şuradan yani bir tıkçık oksitlenme var, yerine oturma var diyorum ve geçiyorum. Fondöteni ilk izlenimde çok beğendim. Eğer çizgilere dolmazsa şahane olacak. Şimdi o zaman far paletine geçebiliriz diye düşünüyorum. Hemen göstereceğim size ne kullanacakmışız bugün. Revolution'ın Reloaded Dimension, Dimension ya da Vivid Passion isimli far paletini kullanacakmışız. Ee, şöyle renkli bir palet kullanacağız. Hemen swatchlarını yapacağım ve önce renklerine bakacağız. Sonra da ne yapacağımıza karar vereceğiz. Hadi bakalım. Çok güzel desenler var üstünde ve ben onları şu anda bozuyorum. Yapacak bir şey yok.
Pembeler, morlar, maviler, yeşiller. Yani benim isteyebileceğim her şey var paletin içinde, öyle söyleyeyim. Şimdi bunu ben nereye uygulayacağım? Bunu silecektim değil mi? Biliyorum. Şuradan pembeyle başlayalım. O pembe çok iyi swatchlandı ki mat renk. Bu bir ışıltılı ve of yağ gibi, yağ gibi kaydı. Bu da ışıltılı. Bu mor çok iyi yalnız. Bunun rengi çok güzelmiş. Bu ne renk oluyor? Flamen mi oluyor? Mor mu oluyor? Ne oluyor bu bilmiyorum. Pembe mi oluyor? <laughs> Bu da güzelmiş. Bu da ışıltılı galiba. Hemen şöyle diğerlerini de uyguluyorum. Bu mat bir mor. Ee, bu ışıltılı bir, evet, yine mor. Bu ışıltılı bir mavi. Bu simli mi ya? Bunun galiba içinde sim var. Buradan öyle gördüm ama yakından bakacağım. Bir de şöyle bir mavimiz var. Bu da mat bir renk. Güzel görünüyor şimdilik değil mi? Diğer renkleri de uygulayalım hemen. Son iki yeşili de şuralara uygulayalım bakalım. Bu mat bir yeşil. Mat olduğunu düşünüyorum. Bu ışıltılı bir yeşil ve of kaydı gitti resmen. Görüyor musunuz güzelliğini? Bayağı iyi görünüyorlar. Şöyle bir kere daha göstereceğim. Hatta şöyle yapayım daha rahat göstermek için. Renkler bu şekilde ve şurada diğer kalan iki rengimizdi. O zaman hadi bakalım başlayalım. Karıştıracağım yine bir şeyler. Ne yapacağımı bilmiyorum. Morları, yeşilleri ve mavileri kullanayım istiyorum. Nasıl bir şey olacak gerçekten bilmiyorum. Hadi bakalım. Ee, önce şu yeşille bir başlayacağım. Şurada en e, şeyde görmüş olduğunuz. Gösterdim değil mi az önce? Gösterdiğim şeyi baştan gösteriyorum. Şuradaki yeşille bir başlayacağız bakalım. Yanlış yerden başladım biliyor musunuz? İçeriden başlayacaktım. Neyse orayı artık halledeceğiz. Morla kapatacağım. Bu arada pigment gerçekten çok iyi. Bakar mısınız şunun pigmentin güzelliğine? <laughs> Bayağı iyiymiş. Saçımda ne var? Aynen, heyecandan yanlış yerden başladım. Dışarıdan, aman şey içeriden başlayacaktım. Dışarıdan başladım. Artık buna da öyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Böyle bir görüntümüz var. Şimdi de şurada görmüş olduğunuz e, moru kullanacağım. Buradaki büyük renkler mat. Şuradaki mat, diğerleri de böyle satenimsi matımsı gibi bir şey. Tam emin olamıyorum. Diğer küçükler hepsi ışıltılı. Bunlar da böyle saten, bu mat ama diğerleri satenimsi gibi de görünüyor. Tam olarak emin olamadım. Şimdi ben buradaki moru alacağım. Ee, o kocaman ups, moru alacağım ve gözümün içinden ve dışından bu morla geçeceğim. Çünkü mor, yeşil, mavi bir şeyler olsun istedim. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de çok merak ediyorum şu an. Daha önce mor ve yeşil hiç bir arada kullanmamıştım çünkü. İç köşeye Aynen bu şekilde. Yok ya, çok mat durmuyor bu farlar. Biraz böyle saten saten görünüyorlar. Bundan da yine iç köşesinden geçiyorum. Yalnız çok yumuşaklar ve renklerini gerçekten çok iyi veriyorlar şu an. Bayağı iyi. Bakar mısınız güzelliğe? En dış köşelere de mordan uyguluyorum. Şöyle bir görüntümüz var şimdilik. Şimdi şuradaki yeşille şuradaki moru alacağım ve boş bıraktığım yerlere sırasıyla onları uygulayacağım. Önce yeşili mi? Evet, önce yeşili uygulayacağım. Parlak yeşili hemen şöyle alıyorum ve şuraya oturtuyorum yeşili. Morun üstünde değişik bir renge dönüştü. Güzel oldu bu arada. Yine buraya aynı şekilde yeşili oturtacağım. Yeşille işimiz bitti. Şimdi fırçanın diğer tarafını çeviriyorum ve şuradaki moru alıyorum ve diğer yarıya bu moru uygulayacağım. Şimdi bir tık alacağım ki çok yumuşaklar ya. Bayağı kremsi farlar bu arada. Hiç ıslatmadım. Islatmaya asla gerek duyacağınız farlar değil, öyle söyleyeyim. Bunu da yeşilin yanına hemen oturtuyorum. Hatta bunu parmakla bile oturtabilirmişiz aslında. Parmakla mı alsaydım? Neyse şunu da bir bırakayım da. Bu bayağı kremsi bir far. O yüzden parmağa geri döneceğim şimdi. Ve parmağı, evet. Evet, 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 evet. Kesinlikle parmak. Kesinlikle parmak yani. Bayağı krem çünkü, görüyor musunuz? Şu fırçayla uyguladığım hali, şu parmakla uyguladığım hali şurası. Yani. Buraya da hemen uygulayalım. İlk kullandığım mora geçtim. Şimdi tekrar ona geri döndüm ve şurayı yoğunlaştırıyorum. Şimdi göz pınarlarımda bir renk kullanacağım ama doğru mu yapacağım onu bilmiyorum açıkçası. Şuradaki rengi kullanmak istedim. Hiç doğru yapmayacağım bence. Doğru yapmazsak da artık e, şey yapacağız. Hmm, ne derler onun adına? Aydınlatıcı geçeceğiz. Bir deneyelim. Sonuçta deniyoruz yani. Hemen şöyle iç köşelere uygulamak istiyorum bu rengi. Renk bu arada çok güzel. Bayağı güzel. Farlar yağ gibi kayıyor. Yağ gibi. Böyle bir şey yok. Böyle bir dursun. En son bakacağım bakalım bu kaş altıma aydınlatıcı geçeceğim. O zaman tekrar bakacağım. Şimdi şurada bir mavi var görmüş olduğunuz üzere. Onun içinde simler var. Bir saniye gösteremedim. Göstereceğim şimdi. Şuradaki mavi içinde böyle gümüş gümüş simler var. Güzel görünüyor. Onu da göz altlarımdan geçeceğim şimdi. Kirpik diplerimden diyelim. Birazcık alıyorum.
Ah, çok yumuşak ya. Bayağı çok yumuşak yani. Birazcık aydınlatıcımdan şimdi alıyorum. Kaş altlarımdan geçeceğim. Hatta sadece şuraya bırakacağım diyeyim. Biraz da bunu bırakacağım. Acaba göz pınarlarımızdan geçsek mi? Bilemedim. Göz makyajımız bu şekilde oldu. Bu şekilde görünüyoruz. Şimdi hemen maskara kullanacağım. En çok sevdiğim maskaralarımdan bir tanesi Hero'yu kullanacağım. Ve artık yavaştan bitireceğiz. Çünkü zaten kullanacağımız başka bir ürün bir tanecik şey kaldı. Ne derler onun adına? Ruj kaldı. Hemen bundan da bir minicik geçeceğim. Ondan sonra yavaştan gözlerle işimizi bitirmiş olacağız. Evet, gözlerle de işimizi tamamen bitirdiğimize göre makyajımız artık bitmek üzere. Sadece bir ruj kaldı kullanmak istediğim. Smooth It kullanacağım. Beaulis'in Smooth It'lerinden altı yüz kırk beş numara Sweet Pony ya da Peony rengini kullanacağım şimdi. Çerçeve kullanmıyorum. Önce rujun rengini görelim. Ondan sonra üstünden belki çerçeve geçeriz. Bunu ben nereye uygulayacağım? Şuraya uygulayacağım. Burada yer var mı? Burada yer var. Buraya uygulayacağım. <laughs> Vazgeçtim. Şimdi şöyle bir uygulayalım. Ben de sizinle birlikte ilk defa göreceğim. Pembe. Değil mi? Güzel tatlı bir rengi varmış. Ee, bu makyajda olur diye düşünüyorum. Bakalım uygulayalım şimdi. Pembe mi? Evet ya, pembe. Çerçevemiz yok dediğim gibi hemen rujumuzu bir uygulayalım. Pembe kahve gibi ama dudakta pembe. Uuu, pembe. <laughs> Şöyle hemen uyguluyoruz. Ruj gerçekten adı üstünde tam bir köpük yapıda, çok güzel görünüyor. Matlığı da çok güzel ve daha önce bir videoda kullanmıştık bir tanesini. Ee, oradan da söyleyebilirim ki gerçekten dudakları asla kurutmuyor. Mümkünatı yok yani öyle bir şeyin. Bir de çizgi çizgi de göstermiyor. O da çok güzel ayrıca. Şimdi ben bu ruju bir böyle uygulayacağım. Geleceğim. Ee, tamamen rengi göreceğiz. Ondan sonra da üstünden bir çerçeve geçebiliriz bence. Çerçevesiz olmuyor biliyorsunuz ki. Olmaz yani. Mümkünatı yok. Kurtarmaz. Ay bunun rengi çok tatlı. Nasıl anlatacağım ben bunun rengini bilmiyorum. Pembe ama birazcık böyle şeftalimsi kahvemsilik de var içinde. Değişik güzel bir rengi varmış. Rujun kalemsiz tek başına kendi hali bu şekilde. Elimde böyle, dudağımda da bu şekilde görünüyor. Rengi güzel aslında, kullanılır. Tabii böyle bir makyaj, aslında böyle bir makyajla bile kullanabilirsiniz isterseniz ama daha böyle eyelinerlar, daha böyle maskaralar, daha böyle doğal tonlarla çok daha güzel duracaktır diye düşünüyorum. Şimdi ben buna bir çerçeve de uygulayacağım. Öyle daha güzel olacak diye inanıyorum. Bakalım, bilmiyorum. Perfect It. Bilmiyorum, konuşamadım mı ben yine? E, alıştık artık bana bence, değil mi? Perfect Line Lovely'nin e, sıfır bir numaralı olması lazım. Aynen öyle. sıfır bir numaralı dudak kalemini şimdi kullanacağım. Çerçeveden geçeceğim sadece. Hemen şöyle. Evet, bir minicik dudak kalemimle de e, çerçeveden geçtim. Şunu da söylemek istiyorum. Geçen gün bir arkadaşım yorumlarda şey demiş. Dudak kalemini sadece çerçevede bırakırsanız bütün dudağınıza uygulamazsanız çok sevinirim gibi bir yorum yapmış bana. Ama ben zaten normalde dudak kalemlerini ruj olarak kullanmaktan hiç hoşlanmıyorum. Normalde zaten bütün dudağımı kalemle kesinlikle doldurmuyorum. Sadece çerçevesini dolduruyorum ve içine normal kendi dudağımın üstüne ruju sürüyorum. Normalde böyle yapıyorum. Sürekli neredeyse böyle yapıyorum. Belki bir iki videoda hani denk geldiyse gelmiştir. O da gelmemiştir bile, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten sadece çerçevede bırakırım normalde. Ruj olarak kalem uygulamayı sevmiyorum ben. Bunu da bir kere daha buradan hatırlatmak istiyorum. Makyajı bitirmiş bulunmaktayız. Böyle görünüyoruz. Biraz bakalım bakalım. Evet, makyajımızı bitirdiğimize göre, bir tıkçık da gösterdiğimize göre şimdi biraz ürünlerin de üstünden geçelim. Sonra yavaştan gidelim. Fondötenle başlayacağım. Ee, Instant Lift. Ee, Deborah'nın bir fondöteni kullandık. Bugün bendeki Ivory sıfır sıfır numarası. Fondöteni gerçekten çok beğendim. Fondötenin duruşu çok güzel. Kapatıcılığı gerçekten çok iyi. Süngerle daha az, fırçayla daha yüksek, daha yoğun ve artırabildiğiniz bir kapatıcılık alıyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Ee, sabitledikten sonra transfer yok. Gerçekten yok. Duruşu çok güzel, görünüşü çok güzel. Buradaki mimik çizgilerimde asla bir dolma söz konusu değil. Şurada çok mini minnacık var ama hani e, kabul edilebilir bir e, dolmada, öyle söyleyeyim. Gerçekten fondöteni çok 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 beğendim. Kalıcılığına bakacağız tabii. Şimdilik iyi gidiyoruz ama ne yapacağını e, ilerleyen saatlerde bilmiyorum. İlk izlenim olarak çok beğendim. Oksitleniyor ama turuncu, kopkoyu bir oksitlenmeden bahsetmiyorum. Kesinlikle rengi oturuyor diyebilirim. Fondöteni ilk izlenimde gerçekten çok beğendim. Far paletinden bahsedecek olursam da çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Renkli paletleri seviyorsanız eğer gidin alın. Gözünüzü kapatın öyle alın. Öyle söyleyeceğim. Zaten Revolution kalitesi biliyorsunuz. Bugünkü <laughs> konuşamadım yine. Bugünkü de gerçekten çok güzel çıktı. E, renkleri çok güzel, pigmentleri çok güzel, farlar yumuşacık, birbirleriyle uyumları çok güzel, kendi başına. E, renkleri çok iyi, dağılmaları karışım, ya her şeyi çok iyi. Renkli palet istiyorsanız, seviyorsanız hiç düşünmeyin derim. Alın derim ve geçerim. Çok beğendim. Son olarak bir tıkçık da rujdan bahsedeceğim şimdi size. Görmüş olduğunuz üzere hem kahvelik hem şeftalilik hem pembelik, daha yoğun pembelik e, içeren. Şöyle elimin üstünde de hatta göstermeye çalışayım bir kere daha. Çok güzel bir renk olmuş. Bu makyaj da bence fena olmadı ama normal <laughs> makyajlarla Çok daha güzel olacaktır. Dudaklarınızı asla ve kesinlikle kurutmuyor. Öyle bir şey mümkün değil yapısından dolayı çünkü. Bayağı adı üstünde köpük köpük bir yapısı var. Çok aşırı kremsi, aşırı yumuşak bir yapısı var. Dudaklarınızı kesinlikle kuru kuru, çatlak çatlak göstermiyor. Hemen öpüşeceğim. Geçen hafta öpüşmemişiz. Neden öyle yaptık bilmiyorum. Şimdi bir öpüşeceğiz ve transfer var mı yok mu bakacağız ki görüyorsunuz var. Ama bu kadar yumuşak, bu kadar köpük, bu kadar vıcık bir ruj olmasına rağmen şu transfer bence çok iyi. Onu da söylemek isterim. Ruju da çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Hepsi çok güzeldi. Ve efendim makyajımızı yaptığımızda ürünlerin üstünden bir küçücük geçtiğimize göre ben artık yavaştan kaçabilirim. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. Sizi seviyorum.